Yakın Markaj'dan herkese merhaba. Sezonun bitmesinin ve Emre Belözoğlu ile vedalaşmanın ardından Ralf Rangnick, Marcelo Bielsa, Fonseca, Jorge Jesus, Marco Silva, Rafael Benitez gibi birçok hoca adayının ismi geçmesine rağmen bazıları ilginin ötesine geçmemiş, bazıları ise farklı takımlara gitmişti. Yaklaşık bir aydır gündemde kalan ve birçok ismin geleceği söylendiği Fenerbahçe Teknik Direktörlük koltuğu yeni sahibini buldu. Fenerbahçe, İsviçreli hoca Lucien Favre ile anlaşmaya vardı. Son zamanlarda kendisini çokça görsek de yüz yirmi saniyede Favre'yi özetleyelim. Antrenörlüğüne otuz dört yaşında başlayan Favre, alt yaş kategorilerinde ve İsviçre alt liglerinde takımlar çalıştırdıktan sonra iki bin üç yılında Zürih'in başına geçti. İsviçre temsilcisinin başında yüz altmış sekiz maça çıkan Favre, burada iki lig şampiyonluğu ve iki de İsveç Kupası şampiyonluğu yaşadı. Kendi ülkesinde yakaladığı çıkışın ardından birçok genç teknik direktör gibi Bundesliga'nın yolunu tutan Favre, Hertha Berlin'de iki sezon boyunca görev yaptı. iki bin on bir yılının Şubat ayında ise Borussia Mönchengladbach'la anlaşan İsviçreli teknik adam Bundesliga temsilcisinde adından çokça söz ettirmeye başardı. Favre, Mönchengladbach'ta Granit Xhaka, Luuk de Jong, Thorgan Hazard ve Mahmoud Dahoud gibi birçok genç oyuncuyla çalıştı. Bu oyuncuların çoğu ise ilerleyen sezonlarda daha üst seviyelerdeki takımlara transfer oldular. Ayrıca Favre, Gladbach'ı çalıştırırken iki bin on iki iki bin on üç sezonunda UEFA Avrupa Ligi grup aşamasında Fenerbahçe'nin rakibi olmuştu. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda ise Ligue bir ekiplerinden Nice'ın başına geçen deneyimli teknik adam burada da doksan dokuz maça çıktı. Nice'da Valence Spirin, John Michael Seri, Younes Belhanda, Alassane Plea gibi isimleri parlatan Favre burada Balotelli'den de verim almayı başarmıştı. Lucien Favre iki bin on sekiz sezonunun başında ise Borussia Dortmund'un başına geçti. İki buçuk sezon boyunca Alman devini çalıştıran Favre burada da bir kez Almanya Süper Kupası'nı kazandı. Önceki takımlarında olduğu gibi genç oyuncuları oynatmaya ve parlatmaya burada da devam eden Favre, Borussia Dortmund'da da Ousmane Dembele, Jadon Sancho ve Hakimi gibi birçok yıldızdan üst düzey performans almayı başardı. Favre adeta topa aşık bir hoca. Futbol ile yatıp futbol ile kalkıyor. Verdiği röportajlarda da bunu sıkça belirtiyor. Takımının özellikle üçüncü bölgede oynamasını ve hücum yapmasını istiyor. Hücumda kurduğu pas bağlantıları ile bazen iki üç pasla takımı gole götürüyor. Çift on numaraları kullanmayı seven Favre, pas oyununu iyi oynayan oyunculara önem veriyor. Kapanan savunmaları açma konusunda başarısı önceden beri biliniyor. Daha önceki takımlarında görüldüğü gibi genç oyuncular ve sorumlu dediğimiz oyuncuları geliştirmesi ve onlarla kurduğu ilişki çok iyi. Özetle taktisyen, disiplinli, sevecen ve topa aşık biri. Lucien Favre Fenerbahçe'ye hayırlı olsun.